Hani her Galatasaray'da 1-2 sene oynayan oyuncu aidiyet duygusu taşıyamaz. Aidiyet duygusunu kim yaşar biliyor musunuz? Altyapıdan yetişen oyuncular yaşar. Çünkü oradaki Florya'daki dolmuşlar oralara gitmek, okuldan çıkıp koştura koştura orayı antrenmana yetişmek, maçta kulübü en iyi şekilde temsil. Tabii ki sonradan gelen transfer olan oyuncular da o aidiyet duygusunu yaşıyor. Birçok örneği var. Ama ben hani Kerem'i bu kadar aidiyet duygusu yaşayacak bir pozisyonda görmedim ben Galatasaray'da. Evet, Galatasaray'da çok güzel performanslar gösterdi. Hem Galatasaray'da hem milli takımda, oradan Benfica'da iyi bir süreç yaşadı. Sonra Fenerbahçe'yi tercih etti. Bana sorsanız ben altyapıdan yetişen bir oyuncu olarak ben Fenerbahçe'ye transfer olmazdım. Şimdi Galatasaray'da bir nasıl rahmetli Metin Oktay'ın bir lafı vardır. Fenerbahçe istediği zaman bizi sevenleri üzmeyelim dediğinde. Yani biz öyle yetiştirildik ama Kerem Erzincan'dan Galatasaray'a geldi. İyi performans gösterdi. Yurt dışına gitmek istedi. Galatasaray'da ciddi de bir bonservis kazandırdı. Sonra Fenerbahçe'nin teklifini değerlendirdi, kabul etti. Yani evet, birçok Galatasaray taraftarı kızabilir ama futbolun içinde bunlar var. Bence bunu fazla polemik haline getirmemek lazım. Ha, tabii şöyle bir şey de var. Yani geldikten sonra bazı açıklamaları bence doğru değildi. Evet, Fenerbahçe gibi büyük, Fenerbahçe de Türkiye'nin en büyük camialarından bir tanesi. Oraya gitmek de bir tercihtir. Ama sizi Kerem Aktürkoğlu'nu Kerem Aktürkoğlu yapan Galatasaray camiasına birkaç laf söyleyerek açıklama yapması bence doğru değildi açıkçası. Ben onu yakıştıramadım. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'ye gitmesi bir Galatasaraylı olarak beni rahatsız etmedi mesela.